Köye geldik. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köye geldik. Burada bir tane ev bulduk. Mustafa dayım da karşıda. Orada
Bu köy nerenin köyü söyle bakalım.
Ne?
Nerenin köyü burası?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Bizim köy zaten.
Bizim köy. Biz şu an Giresun'un Görele ilçesindeyiz. Çanakçı'ya bağlıyız. Muhteşem bir köyümüz var. Çocuklar çok eğleniyorlar yeşillikte. Fındıkları da gösterin. Artık alıştık fındıklara.
Fındıklarda şurada bir sürü var. Kocaman bir şey.
Nerede? Uuu, fındıklara bak.
Ama burası delik kalmış.
Gel. He?
Burası delik kalmış.
Hayır. Ay, ormana bakabilir miyiz?
Burada da bir tane.
Gelin şuradan ormana bakalım.
Arkadaşlar bakın burada da bir tane oyuncağımız var işte. Böyle Amber ismi. Böyle kapatıyorsun.
Of, çok güzel. Ben size şu doğayı, yeşilliği göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Wow. Derenin sesi şırıl şırıl akıyor. Muhteşem bir güzellik.
Evet, burası o kadar yeşil.
İyi ki bizim böyle bir köyümüz var, değil mi?
Evet.
İyi ki köyümüz var bizim.
Arkadaşlar şu yanıma
Ertuğrul, el salla bana oğlum.
Bu kastık baba. Baba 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 baba. Bitti.
Hadi herkesi öpün.
Baba.
Bay bay. Videomuzu beğenin.
Like atmayı unutmayın.
Köylerimizi sevelim. Unutmayın. Fındık toplayalım. İş yapalım.
Bizim de fındıklarımız bir sürü onlar gibi.
Evet. Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.